Merhaba arkadaşlar, bugün G T A'da saçma saçma şeyler yapacağız, böyle rastgele takılacağız. Ee, neden? Çünkü yapacak, G T A'da yapacak iş bulamadım. Ben dedim rastgele rastgele takılayım. Böyle videodan önce falan bayağı oynadım ben. Böyle havalimanına motorla falan geldim. Motor hız testi falan yaptım. Motor da şurada bakın. Patlattım tabii sonra şu uçağı görünce. Şimdi uçağı süreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi deneyelim. Hiç sürmedim ben bu uçağı bu arada. Bakalım nasıl sürülüyor bu. İnanılmaz bir kalkış sesi var bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Ee, şöyle yön veriyormuşuz. Tamam. Şöyle şu tarafa doğru kalkalım o zaman. Kalk kalk kalk. Ananı sikeyim, kalk. Heh, tamam. Çok yavaş kalktı, bir an kalkmayacak sandım. Ne oluyor? Amına koyayım, yamuk gidiyor. Bu ne amına koyayım? Uuu. Uzaya doğru gidelim. Uçağın içi nasıl gö- gözüküyor lan? Çok iyi lan. Ananı sikeyim, aşağı doğru uçuyormuşuz. Düşeceğiz. Evet sayın yolcularımız, biraz sarsıntılı bir uçuk, uçak hizmeti sizi bekliyor. Umarım kızmazsınız. Sizi varış noktamız olan sizi varış noktamız olan şuraya götüreyim. E, haritanın en ucu amına. Şu adalara götüreyim hatta. Sizi varış noktamız olan adalara götüreceğim. Hemen gidelim. Lütfen kemerinizi bağlayınız. Herhangi bir aksaklık, bir sıkıntı çıkabilir. Onu baştan söyleyeyim. Aman koyayım. Asiktir ay. Ananı, ananı sikeyim. Düşüyoruz arkadaşlar. Kanın şeyi takın. El fe... Lan ne oluyor? Kemerinizi takın. Amına koyayım. Döne döne düşüyoruz. Ah siktir. Ah siktir. Ah. Amına koyayım ya. Ne güzel uçacaktım. Harbiden var orada. Şu o uçak bizim işimizi görür baya. Şu bu sefer şu tarafa doğru. O an çok güzel lan. İyi zamanlamada açmışım videoyu. Gün batımına denk geldik. Şöyle gidelim. Amına. Bas abi. Evet. Kır, nasıl kırıyor? Kırdın oğlum, cam kırma sesi geldi lan. Kapıya cam, vurdu, cam kırma sesi geldi. Vay amına koyayım. Fiziğe bak.
Hmm, arkaya doğru gitmemiz lazım. Bir de şöyle bir aynen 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 aynen. Şöyle git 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 git, çarpmadın değil mi? Aynen çarpmadın. Tamam, şöyle şöyle kalkalım abi biz. Buraya doğru kalkalım. Ananı satayım, ananı satayım. Oh tamam, çarpmadık, tamam sıkıntı yok. O varış noktamıza kadar gidelim. Sayın yolcularımız, uçuşumuz başlamıştır. Biraz sarsıntılı bir uçak hizmeti sizi bekliyor. O yüzden lütfen kemerlerinizi takın. Kemerinizi takmay kemerini takmayanı sikerim. Ananı Allah. Zaten ben sikmem, yere düşeriz falan. Olan size olur yani. Ne oluyor lan? Şu havayı da bir aydınlatalım ya. Sarmıyor böyle. Şu midday yap. Aynen. Biraz biraz yukarıdan uçmam gerekebilir arkadaşlar. Ben böyle uçmayı seviyorum. Asiktir. Aa, oğlum düşeceğiz, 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 düşeceğiz. Ananı satayım. Ben biraz yükseleceğim ya. Şöyle git, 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 git. Yüksel abi, yüksel. Bayağı yüksel. Şu şehirden bir Los Santos'tan ayrılalım ya. Bu arada uçak aşırı ağır hareket ediyor. O yüzden yani nasıl diyeyim, zor yani kontrol etmesi. Böyle yere doğru fokusu böyle şey yaptığınız, böyle gitmeye çalıştığınız zaman çok hızlı şey yapıyor. Ne denir ona? Çok hızlı yere doğru gidiyor ve hani kontrolü yavaş olduğu için bayağı yani çarpma olasılığınız daha fazla. Şurada bir tane uçak var lan. Şurada da havaalanı var da orası askeri üs gibi bir şey ya. Orası askeri üs. Aynen. Ah ah ah. Yanlış gidiyoruz, yanlış gidiyoruz, yanlış gidiyoruz. Amına koyayım, ters dönüyoruz. Şöyle git, şöyle git.
You are flying in restricted airspace. Turn around immediately.
Oha, birisi konuştu lan. Lütfen yolunuzu acilen değiştirin diyor.
You have entered Fort Zancudo airspace. Divert immediately.
Az siktir amına koduklarım. Lan ben yolcu uçuruyorum gerizekalılar. Motorlar bozuldu. Ananı sikeyim. Ya orospu çocukları ya. Ya ananızı sikeyim sizin ya. Amına koduklarım ya. Bunu tahmin etmeliydim arkadaşlar. Çünkü askeri üstten geçersek patlatırlar tabii ama izinleri de var da. Amına koyayım, ben burada yolcu taşıyorum. Size bir zararım dokunmuyordu ki. Yanıyorum da ben içeride. Ne oldu lan, bir şey çarptım. Arabayı çarptım gerçi de. Uçak lazım bana. Uçak verin bana.
Heh bak o benim, benim ilk uçağım, tamam. Oraya gideceğim. Atla şundan da. Abi dur artık ama. Ne gittin? Aha bak, bak arabaya çarpacak. Çöpçü kamyonuna çarpacak ama. Orada bir tane adam var. Ne yapıyor lan orada? Ha iki tane varmış. Boş ver. Onları sıkmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Ben sadece uçağımı sürmek için gelen bir insanım abi. Evet. Yolcularımız bu sefer gerçekten düzgün bir şekilde kalkacağız. Lütfen bize kızmayınız. Hizmetimizden umarım memnun kalırsınız. Şu şekilde gideceğim ya. Ananı. Yamuk gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Hadi abi hadi abi hadi kalk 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 tamam. Bayağı gideceğiz böyle. Bu ne? Ne oluyor lan? Çok fena bir dalga sesi var bu arada. Şu an zaten Los Santos'un dışına gelmek üzereyiz yani. Çıktık sayılır. Şu tepeyi de çek geçtim mi çıktık yani. Şurada son ev mesela. Şuradaki Los Santos'un en uzak evi. Şurada. Aa bak orada asgari üst var. Onu hiç dalmadan ben şöyle gideceğim abi. Ben bu tarafa doğru gideceğim. En son oraya gittim, patlattılar uçağımı amına koyayım. Bir kere geçtim ya. Bir kere ben yolcu, yolcu uçuruyorum belki oğlum. Hiç kimse benim pilot olmadığımı bilmiyor da. Ya biliyorlar da pardon. Herkes benim pilot olmadığımı biliyor o yüzden. Şey diyorlar. Zaten hiç kimse de yok uçakta ama neyse. Lan ne oluyor? Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Lan amına koyayım ya abi. Ya kanka. Abi arkadaşlar ben kapatıyorum ya. Amına koyduğumun uçağını uçurmayı beceremiyorum ya. Ben sikmeyeyim de beceremiyorum ya. Sik gibiyim ya.
PlayStation.